Merhabalar, ben Haliç Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölüm Başkanı Profesör Doktor Neriman Zengin. Sizlere bölümümüz hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Haliç Üniversitesi Hemşirelik Bölümü öğrencilerine modern laboratuvar ve zengin kaynaklara sahip kütüphane olanakları sunmaktadır. Laboratuvarlarımız öğrencilerin teorik bilgilerini pratik uygulamalarla pekiştirmelerine olanak tanır. Kütüphanemiz ise geniş bir akademik kaynak yelpazesiyle öğrencilerimizin araştırma ve öğrenme süreçlerini desteklemektedir. Öğrencilerimize ödevlerini hazırlayabilecekleri, sınavlara çalışabilecekleri sıcak bir ortam da sunmaktadır kütüphanemiz. Bölümümüz öğrencilerimizin mesleki gelişimlerini desteklemek amacıyla düzenli olarak seminerler, konferanslar ve sektörel etkinlikler organize etmektedir. Bu etkinlikler öğrencilerin güncel sağlık konularını takip etmelerine ve sağlık profesyonelleriyle network kurmalarına yardımcı olmaktadır. Hemşirelik Kulübü tarafından öğrencilerimizin istek ve talepleri de dikkate alınarak bu organizasyonları gerçekleştirmekteyiz. Haliç Üniversitesi Hemşirelik Bölümü sağlık sektöründeki çeşitli kurum ve kuruluşlarla işbirliği yaparak öğrencilerin mezuniyet sonrası istihdam olanaklarını arttırmaktadır. Bu işbirlikleri öğrencilerin staj ve iş bulma süreçlerinde avantaj sağlamaktadır. Sektörlerden gelen temsilciler kendilerini tanıtarak öğrencilere iş olanakları sunmaktadır. Öğrencilerimizin akademik ve profesyonel gelişimlerini desteklemek amacıyla onlara katılabileceği çeşitli projeler ve araştırma faaliyetleri de sunmaktadır. Ayrıca öğrencilerimiz öğrenci kulüpleri ve toplulukları aracılığıyla sosyal ve kültürel etkinliklere katılması için teşvik edilmektedir. Bölümümüz alanında deneyimli ve uzman akademik kadrosuyla eğitim ve öğretimi yürütmektedir. Uzman akademik kadro öğrencilerin bilgi ve beceri birikimlerinin arttırmalarına yardımcı olurken aynı zamanda gerçekleştirdikleri araştırma projeleriyle hemşirelik alanına bilimsel katkı sağlamaktadır. Hemşirelik bölümünün eğitim dili Türkçedir. Kendi ana dillerinde eğitim alarak konuları daha iyi anlamalarına ve iletişim becerilerini geliştirmelerine olanak tanımaktadır. Eğitim dili Türkçe olduğu için yabancı dil hazırlık eğitimi zorunlu değildir. Ancak üniversite genelinde yabancı dil eğitimleri mevcuttur. Yabancı dilini geliştirmek isteyen öğrenci bu eğitimlerden yararlanabilir. Hemşirelik bölümü öğrencileri üniversitenin anlaşmalı olduğu hastaneler ve sağlık kuruluşlarında staj yapma imkanına sahiptir. Bu stajlar öğrencilerin mesleki deneyim kazanmalarına yardımcı olur. Üniversitenin uygulamalı eğitimler ve staj koordinatörlüğü, öğrencilerimizin staj yerlerinin belirlenmesi ve süreçlerinin takibi konusunda bölümümüze destek sağlamaktadır. Zorunlu stajlar Öğrencilerin teorik bilgilerini canlı ortamlarda uygulamalarına olanak tanır ve mesleki becerilerini geliştirir. Öğrencilerimiz aktif olarak klinik alanda bir hastanın tanı, tedavi ve rehabilitasyon sürecinde bakımına katılır. Bu süreçte okulda öğrendiği teorik ve uygulamaları alanda pekiştirir. Ayrıca sağlık ekibiyle işbirliği deneyimini kazanır. Haliç Üniversitesi Erasmus programı ve diğer uluslararası değişim programları aracılığıyla öğrencilerine yurt dışında eğitim ve staj fırsatları sunmaktadır. Bu fırsattan hemşirelik bölümü öğrencileri de yararlanabilmektedir. Erasmus programına katılmak isteyen öğrenciler, üniversitenin belirlediği başvuru takvimine göre hareket ederler. Başvuru için akademik başarı kriterleri ve yabancı dil yeterliliği gibi şartlar aranır. Detaylı bilgi için üniversitenin Erasmus ve değişim programları yönergesine veya bölümümüzde yer alan Erasmus koordinatörlüğüne başvuruda bulunabilir. Haliç Üniversitesi öğrencilerine farklı bölümlerle çift anadal ve yan dal yapma imkanı sunmaktadır. Hemşirelik bölümü özellikle sağlık bilimleri alanındaki bölümlerle işbirliği yapmaktadır. Bu bölümlerin arasında beslenme ve diyetetik, fizyoterapi ve rehabilitasyon, ebelik bölümü, psikoloji bölümü sayılabilir. Çift anadal ve yan dal programlarına başvurmak isteyen öğrencilerimiz başvurduğu yarı yıla kadar aldığı programdaki tüm dersleri başarıyla tamamlamış olmaları ve belirli bir not ortalamasına sahip olmaları gerekmektedir. Haliç Üniversitesi öğrencilerine birçok burs olanağı sunmaktadır. Hemşirelik bölümü öğrencileri de bu burs olanaklarından yararlanabilmektedir. Ayrıca Haliç Üniversitesi Hemşirelik Bölümü modern derslikleri ve modern laboratuvarları ile birlikte öğrencilerine güçlü akademik kadrosuyla hizmet vermektedir. Eğer sizler de hemşirelik bölümünde bir kariyer planlıyorsanız sizleri de aramızda görmekten büyük mutluluk duyarız.